Arkadaşlar ben bugün sizlerle beraber Tsunami oynayacağız. Evet arkadaşlar, Tsunami oyunu oynayacağız. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz otuz abone. Bunu ve biz sizlerle beraber rahat yapacağımızı düşünüyorum. Tabii izleyenler abone olursa. Mesela bu videoyu on kişi abone izleyip abone olursa daha çok gelir. Evet ve yanımda Asel de var değil mi Asel?
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben
Asel bugün bu oyuna gelemedi ama diğer iki oyuna gelecek. Evet arkadaşlar, diğer iki oyuna gelecek. Oyun başladı arkadaşlar. Şimdi en uzun ağaç, en uzun ağaç. Herkes bir ağacın üstüne çıkıyor zaten. Hepsi eşit. Şöyle baktığımızda bile. Ama bu ağaç diğerlerine göre biraz daha değişik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın sesi. Arkadaşlar kuşlarımızı da görmek istiyorsanız kuşlarımızı da tam tamına elli abonede göstereceğim. Ve kazandık arkadaşlar. Jimbale bango. Engel engel dende vaka vaka e e samina mina sangariwa. Saça a a. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Hazır mısın?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, oyun başladı şimdi. New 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 new. Arkadaşlar tsunami gelecek. Evet arkadaşlar, birinci dalgası gelecek diyorlar bile. Atladık. Hayır arkadaşlar, atlayamadım. Evet. Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar hayır. Hayır, tsunami geliyor arkadaşlar. Hayır arkadaşlar, tsunami geliyor, olamaz. Evet. Arkadaşlar tsunami geliyor, olamaz. Öldük arkadaşlar ama ya merdiven yok değil mi arkadaşlar? Burada merdiven vardı ama tamam, sıkıntı yok. Hemen şuradaki parkurumuzu yapalım çünkü biz parkurda Baba Pro'yuz değil mi arkadaşlar? Baba Pro. Baba Pro'yuz. Evet size gösteriyorum. Bakın bu benim noob oynayışım parkurlarda. Burada da noob oynayışımı yapıyorum.
Dünyanın en pro oynayışı bakın. No. Nope oynayışım böyle arkadaşlar. Şimdi ya öf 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 evet, tamam. Hemen gidelim şimdi arkadaşlar. Bakın size pro oynayışımı göstereceğim. Yılmaz artık ben. Allah. Evet arkadaşlar geldi. Evet arkadaşlar hemen kuleye tırmanıyoruz. Ah! O düştü arkadaşlar. Bu da düştü. Bu inşallah düşmez arkadaşlar. Az önce ikili düştü gördüğünüz gibi şöyle. E, bu da düştü. Çıkamayacaklar. Son bir tane var, bunu da itiyorum. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, aa, buralara çıkacağız. Evet arkadaşlar lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hedefimiz çünkü otuz abone lütfen arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben çok ama çok ama çok seviyorum ve siz bana ama abone ve like atmıyorsunuz. Lütfen atın. Çünkü ben sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Ve kazandık arkadaşlar. Cumhurlop. Evet arkadaşlar, adımı bana arkadaş yapmak isteyenlere de yine adımı gösteriyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar hemen şurada Nop bakın orada Yiğit Papa oyunda yazıyor. O arkadaşlar. Arkadaşlar yapmak isteyenler o isimden bana arkadaş ismi atabilir derken hemen oyun başladı. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet ve arkadaşlar Roblox'um olduğunu size atacağım. Hala yorumlara isim yazmamışsınız. E, diyor diyorlar ki işte işte bunun Roblox'u yoktur falan diyorsunuz. Roblox'um diyor iki hafta üç hafta içerisinde gelir. İnanmazsanız size Roblox'um olduğunu açık açık gösteririm arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız inanmıyor. Derken büyük tsunami geldi ve buraya da gelmez bence arkadaşlar. Atlayacağım ya ben. Buraya gelmez arkadaşlar. Gel ya böyle cümle zaten atlarım ben. Geleceği yok. Şu an belki işte atlayanlar falan diye de. Evet bakın sular çekildi. Kazandık arkadaşlar. Ya bakın arkadaşlar şurada benim ismim yazıyor. Bir saniye bekliyoruz. Bakalım gerçekten bir saniye mi? Bir. Lan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Güvenli bir yere git tsunami'ye vurmadan e, evin yerin üzerine bu ev kaç katlı arkadaşlar? İnşallah çok uzun değildir. Çok uzun olması da önemli. Tsunami var ama. Evet ama çok uzun olduğundan hemen tsunami vurar. Kaçıncı kat arkadaşlar? Ben sayamadım. Sayanlar yoruma yazsın. Evet. Evet arkadaşlar.
Hayır, şuradan böyle en üst çıkmak zorundayız sanırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şurada kalmam bence şu anlık yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyorum. Hemen çok uzun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eh, yanardağının üstüne çok kolay çıkıyor. Niye zıplama tuşuna basmıyorum. Gördüğünüz gibi orada bakın bastığımda böyle beyazlık oluyor. Bakın hiç basmıyorum. Kendi kendine gidiyor. İçine atlasak ne olur? Çıkamıyorum. Olamaz. Öleceğiz. Arkadaşlar çıkamıyorum. Keşke atlamasaydım la. Çıktım. O iyi. Arkadaşlar bu lav. Ee, hani tsunami vurmadan önce de lav tsunamisi. Evet arkadaşlar, ilk kez böyle bir tsunami görüyorum. Bu nasıl tsunami arkadaşım? Bir tane daha vurmayacaksa ben hemen şuraya atlamak istiyorum. Yine ne çıkıyor kardeşim yani. <laughs> Vurmuyor. Tam tersine geri geliyor sanırım. Evet, geri çıkıyor. Ben ondan buradayım. Buradayım. Ben gidiyorum hoppa derken adımı da ben yine şurada. Ben arkadaşlar adımızı gördüm. Benim adımı görenler videoya like atıp abone olsun ya da yorumlara ben gördüm yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer videomda da Asel oynayacak. Evet, Asel'le ben oynayacağız. Yanımda Akif bugün yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu da güzel bize bir parkur sunuyor da ben şöyle şöyle çıkmam olmuyor. Arkadaşlar çok kalabalık diye biraz sıkıntı derken ilk tsunami vurdu arkadaşlar. Nerede beni şuraya bir yerleş arkadaşlar. Gördünüz mü hemen. Çıktım bir de şu adamın kafasına çıktık mı? Yerler çöktü. Olamaz, yerler çöktü. Çok kötü. Evet arkadaşlar, yerler gitti. Yerler gitti. Yerler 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 gitti. Yerler gitti. Yerler yerler. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen. Sizin için oyunları çekiyorum. Oyunu belki diğer videomda oyunu, bir oyunu bozacağım. Lütfen. Yaşasın. Bana like atıp abone olacaklar. İnşallah. Evet arkadaşlar, bana like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.